Samsun Atakum Ömür Evlerinde tramvayın altında Cuma günü Cuma pazarı kurulan sokakta çok geniş merkez lokasyonda dubleks dairemiz. Çok sayıda balkonu var. Şu an ilk balkondayız. 4-5 tane balkonu var. Kendine ait terası var. Muhteşem güneş alıyor dairemiz. Güney cephe. Alt kat 3+1. Eşyalı halinden ne kadar geniş olduğunu anlayabiliyoruz. Burada yine geniş bir balkonumuz var. Üçüncü odamız ebeveyn odası. Burada yine bir tane daha balkonumuz var. Ebeveyn banyosu olan yer. Alt katta umumi bir banyomuz var. Yani alt katta iki banyo. Yine iki tuvalet. Hem alaturkası hem alafrangası var. Şimdi üst katına çıkıyoruz. Alt kat dediğim gibi 3+1 ebeveyn banyolu, çift banyo, çift tuvalet. Üst katta da banyomuz var. Alt katta şöyle küçük bir odamız var. Yine bir banyomuz. Burada çok geniş bir odamız var. Yine bir balkonumuz daha var burada. Mesela alt kattaki balkonumuzun bir tanesi bu. Diğeri bu. Bunun da bir tane altında var. 3. Bir tane mutfakta vardı. 4 balkonumuz var. Ve son odamız. Ve çok keyifli bir teras alanımız. Terası görüyorsunuz. Hemen Ömür Evleri Camisi'nin karşısındayız. Denize sahile 1-2 dakika mesafede. Muhteşem bir de doğal manzaramız var. Medical Park, ben gözlerimle görebiliyorum tabelasını. Medical Park'ı da buradan görebiliyorum. Medical Park'a da yürüme mesafesi 2-3 dakika.